They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Üzgünüm Carmine. Yine yarışmak isterim ama okula gitmem gerek. Kulaklarım. Sen git sürünü bul.
Yarışta o kurdu yendin işte. Bunu nasıl yapıyorsun? Pür dikkat dinliyorum.
Kitty, bundan kimseye bahsedemezsin. Ah.
Cerise?
Raven, dur tahmin edeyim.
Kulakların. Bu konuda konuşalım mı?
Sanırım, yani galiba sonunda birini anlatmak beni rahatlatabilir. Benim ailem bir sır saklıyor.
Annen, kırmızı başlıklı kız, o büyük kötü kurtla mı evlenmiş merak etme. Tek kelime etmeyeceğim.
Senin söylemeyeceğini biliyorum zaten.
Bugün düz koşu yapacağız. Koşmak, yaşlı ve çılgın bir fırıncı sizi yemeye çalıştığı zaman çok önemlidir. Pekala, şimdi yerinizi alın.
Kitty. Aa, hayır.
Ee, Cerise. Bize anlatmak istediğin bir şey var mı?
Ayakkabılarına yaptığım hız büyüsünün işe yaradığına inanamıyorum doğrusu.
Ne?
Aa, dur da göstereyim.
Hayır, hey!
Raven, teşekkürler.
Merak etme Kitty, etkisi geçer. Yani sonunda.
Gerçek yansımalar.
Aa, hey Apple, sabahları şarkı söylemesen olabilir mi? <laughs> Ya da asla.
Seni şakacı seni. Söyle bana en zeki ve en havalı ayna ayna. Kimdir en adil bu okulda?
Sensin Apple White.
En müthiş ayna sensin. Briar'dan mücevher ödünç alacağım. Hemen dönerim. <laughs>
Acaba biraz sihir kullansam aynayı zalimleştirebilir miyim?
Olamaz.
La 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 la. Sihirli ayna nasıl buldun?
Nasıl mı buldun?
Ama ayna ben yokken bir şey mi oldu?
Aa, hatırladığım kadarıyla olmadı.
Bu çok korkunç bir durum.
Hadi gel canım, sana başka bir ayna bulalım.
Aynam mı? İşte burada.
Ne? Daha büyük bir aynan yok mu?
Hareket halinde ne zaman aynaya ihtiyaç duyacağın belli olmaz.
En uygun olanı seçmekte zorlanıyorum. Bunların bazıları çok dar, çok geniş. Aa, çerçeveleri beğenmedim.
Aynamı mı ödünç alacaksın? Tamam ama önce son bir kontrol edeyim. Oh, oh. Hmm.
Aynayı asla alamayacaksın.
Evet, biliyorum.
Tamam.
Bu bir insanın başına gelebilecek en kötü şey bence.
Apple, sihirli aynanı ben bozdum.
Aa, biliyorum.
Ne dedi?
Herhalde. Sen dünyadaki en kötü kalpli insansın. Senin yaptığını tahmin ettim. Sonra da yalan söyledim. Ta ki yeni aynam gelene kadar. Kendini nasıl affettireceğini biliyorum. Derste takmaya en uygun taç bu, öyle değil mi?
Ah, elbette öyle. En adil prenses. Aa, aa, çok ağırmış.
Karakterden çıkmasana.
Sana en adil demek istemiyorum ki.
Kötü kalpli oda arkadaş olmaya devam et.
Okuldaki herkes soylu öğrenciler konseyi seçimlerinden bahsediyor.
Medi iş başında.
Ama başkanlık için tek bir aday var. Karşısına bir rakip çıkmadı. Hem de yine Apple White.
Blondie, bir rakibimin olmaması deli gibi çalışmayacağım anlamına gelmiyor. Münazara için ayrılan zamanımı kraliyet dansını planlamak için harcayacağım. Tabii bir de kraliyet yardım...
Kraliyet şusu, kraliyet busu ve kraliyet falan filanı daha iyi olmaz mıydı? Yani karşısına bir...
Ben yaparım. Başkanlık seçimlerinde Apple'a rakip olurum.
Aa, ne dedin?
Maddie'ye oy verin, bana oy verin.
Yeni bir adamımız var. Medi'ye oy verin.
O, e, merhaba Raven. E,
Dexter, bana oy ver.
O, yani o, o harika. E, taktığın iğne için teşekkür ederim. O...
Hadi bakalım sevgili masal kahramanları. Ever After Lisesi Kraliyet Konseyi münazarası. İlk sorumu Apple White'a soruyorum. Neden sana oy vermesinler ki?
Okulu gelecekte kraliyetimi nasıl yöneteceksem öyle yöneteceğim. Yani mükemmel bir şekilde.
Ve Maddie, sana sorum şu. Neden Apple'a rakip oldun? Yoksa <laughs> deli misin?
Evet ve fark ettiğin için teşekkürler. Sincap biftek değil de eğerse meşe palamudu gölü ne kadar su doldururdu?
Anlamadım.
Doğru duydun.
Apple yeterince başkanlık yaptı.
İyi Medi, deli.
Hadi yapmayın.
Aklıma çok müthiş bir fikir geldi.
Ayrıca konsey kale kapılarını pek de ufak tefek olmayan bizler için biraz daha genişletse iyi olur.
Bence bunu halledebiliriz ama yardımcıma sormam gerekiyor.
Eğer açıksa ayının iğne sonuna kadar gerçekten değiştirir miydin gelgitin gücünü?
<laughs> Aynen katılıyorum.
Briar'ın ders çalışma partisi.
Raven Queen.
Aa, Profesör Rumpelstiltskin, ama bu haksızlık.
Sınavda bir ila otuz dördüncü bölüme kadar sorumlu tutamazsınız.
Daha ikinci bölüme yeni geçtik.
Ben yalan söyleyemem ve bu da hiç hoş bir şey değil.
Profesör Rumpelstiltskin'i bilmiyor musunuz? Her sene başında inanılmaz zor bir sınav yapar ve öğrenciler fazladan ödev istemek zorunda kalırlar. Bu ödev de onun için altın eğirmek.
Sınav yarın sabah, bak şimdiden kasılmaya başladım.
Ama ben sizi çalıştırabilirim. Çok uzun zamandır tek başıma ders çalışıyorum zaten.
Bu harika olur.
Aa, şimdi temel elementlerle başlayalım.
Hmm. Briar'ı uyandıramazsak sınavdan kesin kalırız.
Olamaz. Keşke dersleri de eğlenmek kadar ciddiye alsaydı.
Ah, işte bu.
Aa, merhaba, ne oldu?
Uyandın yani sonunda ve uyumayıp bize yardım etmelisin.
Şey, hayatta uğruna uyanık kalacağım tek bir şey var. Ders çalışma partisi.
Evet, yaşasın.
Temel elementler, peri tozu ve ejder ateşi.
Peri tozu ve ejder ateşi.
Zaman doldu. Bakalım ne kadarını bilemediniz. Raven Queen A aldı. Apple White A aldı. Cedar Wood A aldı. Panther Huntsman A aldı.
Ders çalışma partisinin gücümüzü asla hafife almaması gerek. Ay.
Ve işte Karşınızda C A Cupid, aşk tanrısı Eros'un evlatlık kızı.
geliyor.
Şu anda Monster Lisesi'nde okuyor. Ama bir başka okulunda özel yeteneğine ihtiyaç duyduğunu keşfetmek üzere.
Masalların kaderi şu anda kesin değil.
Prensesler prensleri bulabilecek mi? Bu öğrenciler gerçek aşkı bulabilecek mi?
Bu ilişkilerin sonsuza dek mutlu devam edebilmesi için Cupid'in yardımına ihtiyacı var.
Merhabalar aşkın güzel lady'si. Ben ikinci Hopper Croakingtown, size bir şey danışmam gerekmekte.
Kurbağaların prens olabilmesi için ne gerektiğini iyi biliyorum.
Durun lady'm, lütfen. Merhabalar, sen aşk tanrısısın. Bence sana şirinlik tanrısı demeliler. Oh, dilim dolandığı zaman eski halime dönüyorum. Ah, olamaz. Keşke insan formundayken de şairlik yeteneklerine sahip olabilseydim. Ancak Briar'a yakın olduğum için telaşlıyım.
Bak ne diyeceğim, ben hallederim. Bana Briar hakkındaki düşüncelerini anlat.
Şey, ona karşı his...
Hopper, bir dakika. Burada buluşmak isteyen gizli hayranım sen miydin? Bak şimdi, önce bana bir sepet çikolata kaplı sinek gönderiyorsun. Sonra da bir buket pis kokulu bataklık çimeni. Üzgünüm ama dansa seninle gitmek istemiyorum ben.
Benim güzel Briar'ım bu gecenin güzelliği senin güzelliğin yanında sönük kalıyor.
Hopper, daha önce hiç bu yanını görmemiştim.
Merhaba Cupid.
Ah, Dex, Ah.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ah.
Öyle şeysin ki <laughs> yani. Yani olamaz.
İğrenç.
Oh, rezalet.
Ayakkabılarını getirdim. Şimdi kahramanına sarılmaya ne dersin?
Umarım sensindir Hunter.
Doğru bildin hayatım.
Getirdiğin için çok teşekkür ederim ve şimdi gitmen gerek.
Ha, ama ama...
Üzgünüm hayatım ama ayakkabıları dizmek için bir saatten daha az vaktim var. Blondie ve Briar az sonra burada olurlar ve öğrenmemeleri gerekiyor. Yani bizi.
O zaman belki sonra...
Aha, bana uyar.
E, tamam o zaman belki bir ara...
Bir tanesi.
Ama biz kahve içeriz. Ve şimdi de buradayım.
Yardıma geldiğiniz için sağ olun. Şimdi fazla zamanımız yok ama...
Hiç sorun değil Ashlynn. Platformu hazırlamışsın bakıyorum. Ben olsam yarım metre sola kaydırırım ki doğal ışık ayakkabılara vursun ve uygun bir ışıltı yaratsın. Öyle değil mi?
Um, sanırım evet. <laughs> Briar ne dersin?
Ah, Pesky. Ah, ah, bunu sen istedin.
Ben de bu yüzden fazla abartıldığını düşünüyorum.
Pesky. Bardağı taşırdın artık. Hmm. Aa, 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 aa.
Henüz tek bir kutuyu açabildik ve mağazanın açılmasına bir dakikadan az var. Asla yetişemeyeceğiz.
Eski kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Hunter, hayır!
Vay canına. Ee, yardım ettik diye bedava alabiliyor muyuz?
Sana şimdi sarılayım mı Hunter?
Peki bir öpücüğe ne dersin? Pesky.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after high.